Herkese mutlu huzurlu cumalar arkadaşlar. Bugün pepinolarımızın gelişimini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle buyurunuz, ufacık gördüğünüz pepino burada büyümeye başladı. Ve şuradaki pepinolarımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar, küçükten büyüğe doğru. Bakın hatta şöyle çizgilerimiz oluşmaya başladı. Şöyle gösterelim dedik. Çiçeklerimizin çoğu döküldü. Ama bu aralarda çok yayıldı. Ben buraları ee, biraz daha zaman geçsin. Zaten bu köklerinden ayıracağım. Ve yeni sürgünler için uğraşacağım biraz. Ee, yalnız pepino'da, yani benim bitkilerimde bazı sıkıntılar var. Bilmem görüyor musunuz yaprakları. Şöyle sıkıntılar var. Ama benim düşüncem, bakın hatta suçlu şuradakiler olabilir. Bakınız şöyle göstereyim. Gel buraya. Bakın. Böyle ölü dalların arasında görüyor musunuz sümüklü böcekleri? Şöyle. Bakın hatta burada pepino yaprağının üstüne yapışmış duruyor. Bunlar bitkiye bayağı bir zarar veriyor ve e, şöyle bir şey var. Bu verandanın içinde tuttuğum e, pepino fidesinin alt taraflarında, yani şöyle yapraklarının altında arkadaşlar yeşil ufak kurtçuklar vardı. Kurtlar vardı böyle. Yaprak kurdu mu deniyor artık, bilemiyorum. Aha bakın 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 bakın. Nereye gelmiş şöyle. Bunları geçirmek için kimi arkadaşa öneriyor ama bilemiyorum ya, işe yarar mı yaramaz mı. Ee, Arap sabunu ile su karışımını yaprakların üstüne dökersek eğer düzelir. Aa bakın bir parça daha. Şöyle sümüklü böcek. Anlaşıldı. Yağmur yağdıktan sonra arkadaşlar muhakkak bitkilerinize dikkat edin. Kenarlarına, köşelerine bakın. Görüyorsunuz işte, ben gördüm.
Şöyle meyvelerimizi tekrar gösterelim. Evet, en büyük meyvemiz de mor çizgiler oluşmaya başladı. Şu an beş Aralık Cuma. Pardon, on Aralık Cuma günü. Ve son durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.